Merhaba sevgili çocuklar. Bir videoda daha sevgili dostlarımızla birlikte sizlerleyiz. Biz bu videoda problem çözeceğiz. Sizler de hazırsanız haydi başlayalım. Problemi dikkatlice okuyarak başlıyoruz. Evet, elimize de bir renkli kalem aldık. Önemli yerlerin altlarını çiziyoruz. Babam her birinde 2 kilogram çilek bulunan 3 kasa çilek aldı. Babam her birinde 2 kilogram çilek bulunan 3 kasa çilek aldı. Annem bu çileklerin 3 kilogramı ile dondurma yaptı. Geriye kaç kilogram çilek kaldı? Evet, babamız kaç kasa çilek almış? 3 kasa, bakın. Kasalarımız burada. Altlarına yazalım. Evet, yazdık. Peki her birinde kaç kilogram çilek var? 2 kilogram. Hemen içlerine yazıyorum. Evet, peki annemiz ne yapmış bu çileklerin bir kısmıyla? 3 kilogramı ile dondurma yapmış. Evet, peki dondurma yapmadan önce acaba burada kaç kilogram çilek var? Hemen şöyle yapalım mı? Kaç kilogram çilek? Haydi bakalım. Nasıl yapıyoruz o zaman? Ne yapalım? Kaç tane 2 görüyoruz burada? Değil mi? 3 tane. Acaba 3 kere 2 deyip 3 ile 2'yi çarpsam olur mu? 3 kere 2 o da eşittir 6 kilogram. Peki bakın bulduğumu hemen buraya yazıyorum. 6 kilogram. Evet, çileğimiz 6 kilogram. Peki annemiz ne yaptı? 3 kilogramı ile dondurma yaptı. Ne yapacağız şimdi? O zaman evet 6 eksi 3 o da eşittir. Soru işareti desek olur mu? Hemen burada işlemi yapıyoruz. 6'dan 3 çıktı. 6'dan 3 çıktı. 3 kaldı. 3 kilogram çilek kaldı. Evet, evet. Şimdi yeni bir probleme geçiyoruz birlikte. Bakalım nasıl bir problemmiş. Evet, hemen yeri gelmişken söyleyelim. Uygun şema çizmek çok önemli. Problemde verilenleri uygun şemaya yerleştirmek çok çok önemli ki bu bizim daha iyi anlamamızı sağlıyor. Hadi yeni problemi okuyalım. Her birinde 1 kilogram dondurma bulunan kutulardan 3 tane aldık. Bakın burada da dondurma kutuları yapılmış. Her birinde kaç kilogram dondurma var? Evet, 1 kilogram değil mi? Hemen yazabilirim. Evet. 3 kutu gördük mü? Evet, 3 kutu aldık. Bir kutu dondurmayı yedik. Evet, hemen şöyle yapabilirim. İşaret koyabilirim. Yedik. Evet. Peki geri kalanını annem buzdolabına koydu. Annem buzdolabına kaç kilogram dondurma koydu? Eğer bakın anne, biz bunu yediysek annemiz de neyi koymuş oldu? Bunları buzdolabına koydu değil mi?
buzdolabına koydu? Evet. Zaten nereyi soruyor? Buzdolabına kaç kilogram dondurma koydu diye soruyor. Ama problemi iyi anlamak için bir kere daha okuyalım. Her birinde 1 kilogram, evet, dondurma bulunan 3 tane, 3 kutu dondurma aldık. Evet. Bir kutu dondurmayı yedik. Evet. Geri kalanını annem buzdolabına koydu. Evet, bakın. Annem buzdolabına kaç kilogram dondurma koydu? Burayı soruyormuş. O zaman buraya soru işareti. Hadi bakalım. Ne yapalım? Evet. Acaba biz yemeden önce eve kaç kilogram dondurma aldık? Kaç tane bir görüyoruz? 3 kere 1 o da eşittir değil mi? 3 kilogram. Evet, bakın 3 kilogram. Peki şöyle de yapabilirim. 3 kilogrammış hepsi. Peki ne kadar yedik? 1 kilogram. Ne yapacağız şimdi? 3'ten 1'i çıkartacağız değil mi? 3 eksi 1 o da eşittir 2 kilogram. Evet. Kaç kilogramını koymuş annemiz dolaba? 2 kilogram. Bakın burada da ortaya çıktı. Evet, yeni problemimizle devam ediyoruz. Diyor ki yeni problemimiz. Renkli kalemimiz elimizde. Önemli yerlerin altını çiziyoruz. Haydi başladık. Annem diyor içinde 3 kilogram şeker olan torbalardan 3 tane aldı. İçinde 3 kilogram şeker olan 3 tane torba şeker aldı. Bakın burada torbalar. Bu şekerlerin 5 kilogramını reçel yaparken kullandığı, geriye kaç kilogram şeker kaldı? Geriye kaç kilogram şeker kaldı? Annem içinde 3 kilogram şeker olan torbalardan, bakın bunların içerisinde ne kadar varmış hemen yazıyorum. Hadi maviyle yazalım. 3 kilogram. Bakın burada yazıyor. 3 kilogram. Burada 3 kilogram. 3 tane aldık. Bu şekerlerin 5 kilogramı ile reçel yaptık, değil mi? Evet. Geriye kaç kilogram şeker kaldı? Acaba annem reçel yapmadan önce burada kaç kilogram şeker vardı? Nasıl buluruz? Hı? Evet. Aralarına artı koyabilir miyim? Değil mi? Evet. Eşittir diyelim. Hadi bulalım. Nasıl bulacağız? Kaç tane 3 var? Bakın 1, 2, 3 tane. 3 kere 3 eşittir 9 kilogram şeker. Şurası 9 kilogram. Evet. Ama annemiz 5 kilogramını reçel yaparken kullanmış. Eksi 5 kilogram diyebilir miyim? Değil mi? Geriye kalanı soruyor zaten. Ne yapacağız o zaman? 9'dan da 5'i çıkaracağız. Çıkaralım. 9'dan 5 çıktı. Evet. 4 kilogram şeker kaldı. Evet. Dedik ve hemen Yeni probleme geçiyoruz. Oyalanmak yok sevgili dostlarım. Hadi bakalım, herkes dikkatini buraya veriyor. Elif'in bir kitabı 2 kilogram geliyor. Elif'in bir kitabı 2 kilogram geliyor. Elif'in bir defteri 1 kilogram geliyor. Evet. Elif'in çantasında bakın 2 kitap, 2 defter olduğuna göre Elif'in çantası kaç kilogramdır? Hadi bakalım bir daha bakalım. Elif'in bir kitabı 2 kilogram. Bakın. Evet, 2 kilogram. Bu da 2 kilogram. Defter 1 kilogram. Onu da maviyle yazmak istiyorum ki dikkat çeksin. 1 kilogram, 1 kilogram. Elif'in, evet ne diyor? Elif'in çantasında, bakın bütün bunlar çantada çocuklar. Çantada. 2 kitap, 2 defter olduğuna göre Elif'in çantası kaç kilogramdır? Evet. Peki uygun şema bizi ayrıca yaratıcı da düşündürür. Bakın çocuklar. Böyle desem olur mu acaba? Neden olmasın değil mi? Şu soru işaretini düzgün yapalım. Bütün bunları toplayarak da bu problemi çözebilirim. Peki ne yapalım? Önce kitapların ağırlığını bir bulalım. Kaç tane 2 var? 2 tane. 2 kere 2, 4 kilogram. Bunlar neyin ağırlığı? Evet, şöyle yapalım. 4 kilogram. Kitap, değil mi? Acaba defterler kaç tane bir görüyoruz? 2. 2 kere 2 kere 1, o da eşittir 2 kilogram. Defterler şöyle yapalım. 2 kilogram. Peki hepsi beraber ne yapacağız? 4 ile 2'yi toplayacağız. 4 artı 2 eşittir 6 kilogram. Evet. Bu problemimiz de böyleydi. Evet. Hemen yeni problemime geçiyorum. Neymiş bakalım yeni problemimiz? Manavdan her birinde 5 kilogram domates bulunan kasalardan 3 tane aldık. Evet, manavdan her birinde 5 kilogram domates bulunan kasalardan 3 tane aldık. Evet, bakın 3 kasa domates yazalım altlarına kasa. Buralara da domates diye de yazabiliriz. İstersen resmini çiz. İkisi de olur. Peki bunların her biri kaç kilogram? 5 kilogram. Buraya yazıyorum bakın. 5 kilogram, 5 kilogram. 3 kasa aldık. Evet. 3 kasa domates aldık. 2 kilogram domates de evde vardı. Bu da evdeki olsun. Evdeki domates.
Kaç kilogram? 2 kilogram. Peki evimizde toplam kaç kilogram domates oldu? Yani bütün bunlar kaç kilogram? Bakın dedik ya, bu uygun şema insanı yaratıcı düşündürür. Evet, isterseniz bir işlemle problemi çok rahat çözebilirsiniz. Evet, 5, 5, 5 yazıp bir de 2 yazıp toplayabilirsin. Ya da önce satın aldığın domatesleri nasıl hesaplarız şunu? Hadi bakalım nasıl hesaplarız bütün bunları? Hı? Kaç tane 5 görüyorsunuz? 3 tane değil mi? 3 kere 5 eşittir soru işareti. Sonra da bununla ne yapacağız? Toplayacağız. Hadi bakalım. 3 çarpı 5 eşittir. 5, 10, 15. Evet, 15 kilogram. Evet, şuraya da bulduğumu çok rahat bir şekilde yazabilirim. 15 kilogram. 2 kilogram da evde var. Bakın. 15, 2 daha. Haydi bakalım. 5, 2 daha. 7 değil mi? Bir aşağıya. 17 kilogram. Evet. Evet, sevgili çocuklar, sevgili dostlarımla birlikte hazırlamış olduğum ve çözmüş olduğumuz problemlerin sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın çocuklar.